Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kolay kolay bayatlamayan güzel bir kurabiye tarifi vereceğim. Bunun için malzemelerimiz 3,5 su bardağı un, 1 çay bardağı fındık, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 adet kabartma tozu, 1 adet yumurta, 250 gram margarin. Hadi başlayalım. İlk olarak yumurtanın sarısıyla akını ayırt ediyoruz. Ve yumurtanın sarısını margarinimizin içine atıyoruz. Daha sonrasında 1 su bardağı pudra şekerini atıyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. İyice birbirine geçtikten sonra 1 adet kabartma tozu ve 3,5 su bardağı unu yavaş yavaş döküp döküp karıştırıyoruz. Biraz daha un atıyorum. Ve unumun hepsini atıyorum. Şimdi kurabiyemizi 15 gramlık parçalara bölüp şekil vereceğim. Bir çay bardağı fındığı geniş bir tabağa döküyorum. Yarım çay bardağı toz şeker ekliyorum. Evet, tepsimize yağlı kağıt serdik. Böyle yuvarlak bir şekil verdik. Yumurtanın akına batırıp daha sonrasında fındığımıza batırıyoruz. Bu kadar. Ben şimdi bunların hepsini yapıp 180 derecede hafif pembeleşinceye kadar kurabiyelerimi pişireceğim. Kurabiyeler 15 dakikada bu hale aldı. Bu videonun burada sonuna geldik. Böyle videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.